Eğer bünyeniz sağlıklı olmasına rağmen bir gıdaya, bir içeceğe alerjik reaksiyon veriyorsa bilincinizde bununla ilgili yanlış bir kodlama olmuş demektir. Buna bir örnek verirsem ne demek istediğim daha iyi anlaşılacak. Mesela çocukken yemek sofrasındasınız ve ailece yemek yiyorsunuz ve o an siz mercimek çorbası içiyorsunuz. O an anne ile baba şiddetli bir kavgaya başlıyor. Ya da siz çikolatayı çok seviyorsunuz ve etrafınızdaki insanlar, belki anneniz, babanız ya da ablanız, abiniz, çikolatayı çok yersen midende kurtçuklar oluşur diyor. Ne demek istediğim umarım şimdi daha iyi anlaşıldı. Alerjik reaksiyon gösterdiğiniz sağlıklı gıdalardan kaçmak değil, onlarla barışmaktır önemli olan. Gerçekten barıştığınızda alerjik reaksiyonlarınızın azaldığını ve bittiğini görebilirsiniz. Yapmanız gereken sadece bu gıdayı elinize alıp aynen şu sözleri tekrarlamaktır. Bu kayısı benim için güvenlidir deyin ve bir ısırık alın, bırakın. Kişiden kişiye değişmekle beraber bir ay içerisinde alerjinizin azaldığını ya da bittiğini görebilirsiniz. Bu arada biraz önce bahsettiğim örnekler gerçek hayattan alınmıştır.